Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir Fransızca videosuyla karşınızdayım. Çok önemli bir video, önemli bir konu. Fransızca metin düzenleyici zarflar, bağlaçları çalışıyoruz. Les organisateurs textuels diyebiliriz. Y D S açısından çok önemli bir konu. Okuma, anlama, çeviri açısından çok önemli bir konu. Benzeri olmayan bir video. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın. Yine aklımdayken süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Les organisateurs textuels derken bakın burada liaison var. İki sesi birleştirdik. La liaison ulama demek. Şöyle yazalım. Okurken iki sesin birleştirilmesi. Metin düzenleyiciler nedir? Okuduğumuz, anlamaya çalıştığımız, çözümlemeye çalıştığımız, tercüme etmek istediğimiz metinlerde kullanılan zarfları, bağlaçları doğru anlayabilmek çok önemli. Fransızca Yabancı Dil Sınavı, Y D S ve benzeri sınavlarda doğru cevabı bulabilmemiz için soruyu doğru anlamamız gerekiyor. Metin düzenleyiciler, yani zarflar, bağlaçlar, kelime ya da kelime grupları, verilen bilgiyi doğru sıralayarak metni daha iyi anlayabilmemize, sebep-sonuç ilişkisini, zıt akışı anlayabilmemizi sağlıyorlar. Hadi burayı tekrar bir okuyalım. Okuduğumuz, anlamaya çalıştığımız, çözümlemeye çalıştığımız, tercüme etmek istediğimiz metinlerde kullanılan zarfları, bağlaçları doğru anlayabilmek çok önemli. Fransızca Yabancı Dil Sınavı, Y D S ve benzeri sınavlarda doğru cevabı bulabilmemiz için soruyu doğru anlamamız gerekiyor. Metin düzenleyiciler yani zarflar, bağlaçlar, kelime ya da kelime grupları verilen bilgiyi doğru sıralayarak metni daha iyi anlayabilmemizi, sebep-sonuç ilişkisini, zıt akışı anlayabilmemizi sağlıyorlar. Bu videoda karşımıza en çok çıkan metin düzenleyicileri ele alarak çalışıyoruz. Türkçe karşılıklarını öğreniyoruz, çalışma mantıklarından bahsediyoruz ve sıralıyoruz. Mutlaka yazarak çalışın ve ezberlemeye çalışın. Okuma ve doğru anlama, paragraf metin çözümlemesi, paragraf metin tercümesi açısından çok önemli olan bu çalışma, Fransızca öğrenen tüm öğrencilere ve Fransızca yabancı dil sınavı benzeri sınavlara katılacak tüm adaylara çok faydalı olacaktır.
Daha önce farklı başlıklarda Y D S üzerine çalışmalar yapmıştık. Sizlerden çok soru geldi, hala geliyor. Hocam neden eski soruları çözümlemiyoruz diye. Eski soruların kullanılmasına izin vermiyorlar. Dolayısıyla eski soruları tek tek çözerek bir çalışma yapamıyoruz. Kendi sorularımı yazmam gerekiyor. O da biraz zaman alıyor. İleride soru çözümlemesi videoları da yapacağız. Y D S ile ilgili çok önemli çalışmalar daha önce yaptık. Sınava girecek adaylar kartını buraya ekliyorum. Videoları izleyip çalışırlarsa mutlaka faydasını göreceklerdir. Konuya kelime bilgisi ile giriş yapalım. Le texte, metin demek. Le paragraphe, paragraf. L'adverbe, eril bir sözcük, zarf demek. La conjonction, bağlaç. Le lieu, yer. Le temps, zaman. L'ordre, eril bir sözcük yine, düzen. L'organisateur, o da eril, düzenleyici demek. Hemen tekrar bir okuyalım. Le texte, metin. Le paragraphe, paragraf. L'adverbe, zarf. La conjonction, bağlaç. Le lieu, yer. Le temps, zaman. L'ordre, düzen. L'organisateur, düzenleyici demek. Yine kelime bilgisine devam edelim. Le rangement, sıralama, düzenleme demek. L'explication, dişil bir sözcük, açıklama. La justification, ispatlama. L'affirmation, o da dişil, doğrulama. L'opposition, dişil, zıtlık, karşıtlık. La cause, sebep. La conclusion, sonuç. L'information, dişil bir sözcük, bilgi demek. Zaten sonu sion diye biten sözcükler genellikle dişil sözcüklerdir. Le rangement, sıralama, düzenleme. L'explication, açıklama. La justification, ispatlama. L'affirmation, doğrulama. L'opposition, zıtlık, karşıtlık. La cause, sebep. La conclusion, sonuç. L'information, bilgi demek. Les organisateurs textuels, metin düzenleyicilerin başına le temps, zamanla ilgili olanları koyalım. Yani les adverbes de temps, zaman zarfları, les indicateurs de temps, zaman belirteçleri. Bu arada şuraya bir yıldız atalım. Daha önce zaman zarflarını farklı bir videoda çok detaylı bir şekilde çalışmıştık. Videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Zaman zarflarını bilmemiz gerekiyor. Zira her metinde mutlaka karşımıza çıkar. Zaman zarfları ne zaman sorusuna cevap verirler. Quand, ne zaman demek. Zaman zarfları cümlenin verdiği mesajı, yani cümlenin tamamını etkiliyorsa cümlenin başına ya da sonuna, sadece fiilin verdiği mesajı etkiliyorsa hemen fiilden sonra gelirler.
Birinci sırada le temps, zaman demiştik. Örnek cümleyle bir bakalım. Demain, je vais étudier le français avec mes amis ya da je vais étudier le français avec mes amis demain. Zaman zarfı cümlenin başına ya da sonuna gelebilir, cümlenin tamamını etkiliyorsa. Yarın arkadaşlarımla Fransızca çalışacağım. Pek tabii iki cümleyi de aynı şekilde tercüme ederiz. Mon fils est rentré très tard et j'étais très en colère à cause de cela. Oğlum eve çok geç geldi ve bu yüzden çok sinirlendim. Gördüğünüz gibi sadece fiili, fiilin verdiği mesajı etkiliyorsa fiilin sonrasına koymamız gerekiyor. Peki zaman zarfları nelerdir? En çok kullanılan, karşımıza en çok çıkacak zaman zarflarını yazdım. Mutlaka siz de yazın ve ezberlemeye çalışın. D'abord, önce demek. Ensuite, sonra, hemen sonra, sonrasında. Genellikle ikisi birlikte kullanılır. D'abord, şöyle şöyle yaptım. Ensuite, şöyle şöyle gibi. Avant, önce. Après, sonra demek. Il y a une semaine, şöyle bölelim, bitişik değil. Bir hafta önce. Il y a zaten var demek. Tôt, erken. Tard, geç. Puis, sonra demek. Bunların hepsi zaman zarfı. Bunların hepsi metin düzenleyicisi. Yani metni daha iyi anlayabilmek için bunların hepsini bilmemiz gerekiyor. Hadi tekrar bir okuyalım. D'abord, önce, ensuite, sonra, hemen sonra, avant, önce, après, sonra, il y a une semaine, pek tabii burası değişebilir. Bir hafta önce, bir ay önce, bir yıl önce gibi. Tôt, erken, tard, geç, puis, sonra demek. Yine zaman zarfları nelerdir diye devam edelim. En çok kullanılan zaman zarflarını öğrenelim. Au début, başlangıçta demek. Après'i görmüştük. De edatı ile de kullanılır. Sonra den sonra gibi düşünelim. Quelques jours plus tard, birkaç gün sonra. Maintenant, şimdi, şu anda. Auparavant, eskiden. De nos jours, günümüzde. Misal en deux mille vingt-trois, iki bin yirmi üç yılında, pek tabi burası değişir. Déjà, henüz, çoktan karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Hemen bunları tekrar bir okuyalım. Au début, başlangıçta. Après de, den sonra. Quelques jours plus tard, birkaç gün sonra. Bunu trois jours plus tard gibi de görebiliriz. Üç gün sonra gibi. Maintenant, şimdi. Auparavant, eskiden. De nos jours, günümüzde. En deux mille vingt-trois, iki bin yirmi üç yılında. Déjà, henüz, çoktan demek.
Burada en çok kullanılanları yazdım. Biraz önce zaman zarfları konusunu ayrıca detaylıca çalıştığımız videonun kartını eklemiştim. Orada farklı zaman zarflarını da görebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Metin düzenleyiciler konusunda ikinci sıraya le lieu, yer, yer belirten ifadeleri, zarfları koymamız lazım. Les adverbes de lieu, yer zarfları, les indicateurs de lieu, yer belirteçleri, indicateur diye de geçiyor Fransızca'da ve yine bir yıldız atalım şuraya. Yer zarfları konusunu da ayrıca çok detaylı bir şekilde çalıştık. O videonun kartını da ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Yer zarfları, yer belirteçleri nerede sorusuna cevap verirler. Où, nerede demek. Yer zarfları genellikle fiilden, fiil grubundan sonra gelirler. La salle de sport est derrière. Spor salonu arkada. Bakın fiil burada, yer zarfı burada. Nere, nerede, derrière, arkada. Nerede sorusuna cevap verirler diye söylemiştim. Yer zarflarını da çok iyi bilmemiz gerekiyor. Zira metinlerde geçer. Yer zarflarını, yer belirteçlerini doğru anlamak metni daha iyi anlamamızı sağlar. Quels sont les adverbes de lieu? Yer zarfları nelerdir? Yine en çok kullanılan yer zarflarını, karşımıza en çok çıkan yer zarflarını yazdım. Daha fazla detaylı bilgi için biraz önce kartına eklediğim videoyu izlemeniz gerekir. Arrière, arkada, geride demek. Derrière, arkasında, arkada. À côté, yanında. En haut, yukarı, yukarıda. En bas, aşağıda, aşağıya. Ailleurs, başka yerde, başka yere. Alentour, etrafında, çevrede. Au bord de, kenarında, kıyısında demek. Bunları mutlaka yazıp ezberleyin arkadaşlar. Özellikle Y D S'ye katılacak olanlar mutlaka karşınıza çıkar bunlar. Hadi tekrar bir okuyalım. Arrière, arkada, geride. Derrière, arkasında, arkada. À côté, yanında. En haut, yukarı, yukarıda. En bas, aşağıda, aşağıya. Ailleurs, başka yerde, başka yere. Alentour, etrafında, çevrede. Au bord de, kenarında, kıyısında demek. Yine en çok kullanılan yer zarflarına devam edelim. Un peu plus loin, birazcık daha uzak, birazcık daha ileri. Après, sonra demek. E peki bu bir zaman zarfı değil miydi? Evet, zaman belirtirken kullanırız. Yer belirtirken de kullanırız. Şuradan sonra derken kullanırız. Öyle düşünün.
Près, yakın demek. Tout près, çok yakın. Au loin, uzak, uzakta. De l'autre côté, diğer tarafta. Partout, her yerde. Au-delà, ötesinde demek. Hemen tekrar bir okuyalım. Un peu plus loin, birazcık daha uzak, ileri. Après, sonra. Près, yakın. Tout près, çok yakın. Au loin, uzak, uzakta. De l'autre côté, diğer tarafta. Partout, her yerde. Au-delà, ötesinde demek. Metin düzenleyicilerde üçüncü maddeye geçmeden önce yine bir yıldız atalım. Şuraya Fransızca sıklık zarfları konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Önemli bir konu. Daha önce izlemediyseniz mutlaka izleyin ve çalışın. Üçüncü sırada l'ordre, düzen var. Le rangement, sıralama, düzenleme. Yani les expressions qui indiquent le rangement dans un texte. Metin içinde sıralama belirten, sıralama gösteren ifadeler. Çok önemli. Yine yıldız atalım. Karşımıza çıkan, okuduğumuz, çözümlemeye çalıştığımız, tercüme etmeye çalıştığımız. Her metinde bir bilgi, veri akışı var, bir mesaj akışı var ve arada bağlayıcı elemanlar var. Yani akışı daha doğru bir hale getirmek için kullanılan elemanlar var. Metin içinde verilen bilgiyi doğru sıralayarak metni daha iyi anlayabilmemizi sağlayan kelime ya da kelime gruplarıdır. Metnin akışı içinde öncelik sonralık durumunu gösterirler. Les expressions qui indiquent le rangement, sıralama belirten, gösteren ifadeler, öğeler nelerdir? En premier lieu, ilk başta öncelikle demek. Tout d'abord, her şeyden önce. Pour commencer, başlangıç olarak. Premièrement, öncelikle. Deuxièmement, ikinci olarak. Comme troisième, üçüncü olarak. De plus, ayrıca bundan başka. En plus, ek olarak. Gördüğünüz gibi bir metnin nasıl başlayacağı ve devam edeceği ile ilgili kelimeler bunlar. Sınavlarda metin oluştururken de konuşma bölümlerinde de kullanmanız gerekiyor. Tekrar bir okuyalım. En premier lieu, ilk başta öncelikle. Tout d'abord, her şeyden önce. Pour commencer, başlangıç olarak. Premièrement, öncelikle. Deuxièmement, ikinci olarak. Comme troisième, üçüncü olarak. De plus, ayrıca bundan başka. En plus, ek olarak demek.
Yine sıralama belirten, gösteren ifadelere devam edelim. En outre, ayrıca, d'une part, bir taraftan, önce, d'autre part, diğer taraftan demek. Et, ve bağlacı pek tabii çok kullanılır. Enfin, sonunda, kısacası, bref, kısacası, d'abord, önce, ensuite, sonra, hemen sonra demek. İkisi mutlaka bir arada kullanılır. Bunlar ayrıca zaman zarflarında geçmişti değil mi? Biraz önce gördük. Aynı şekilde sıralama belirten, gösteren ifadeler içinde de yer alıyorlar. Hadi tekrar bir okuyalım. En outre, ayrıca, d'une part, bir taraftan, önce, d'autre part, diğer taraftan, et ve, enfin, sonunda, kısacası, bref, kısacası, d'abord, önce, öncelikle, ensuite, sonra, hemen sonra demek. Şuraya bir yıldız atalım. Dördüncü maddeye bakmadan Fransızca miktar zarfları konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Yine isteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Dördüncü sırada l'explication var, açıklama. La justification, ispatlama, doğrulama. L'affirmation, doğrulama demek. Yani les expressions qui indiquent l'explication dans un texte. Metin içinde açıklama belirten, gösteren ifadeler. Açıklama belirten, açıklama gösteren ifadeler. Metin içinde verilen bilgi, mesaj sonrasında gelen bölümü bağlayan, metinde bütünlüğü oluşturan ve metni daha iyi anlayabilmemizi sağlayan kelime ya da kelime gruplarıdır. Yani giriş kısmını yaptık, bir bilgi verdik, artık açıklama kısmına geçiyoruz gibi düşünebiliriz. Les expressions qui indiquent l'explication, açıklama belirten, gösteren ifadeler nelerdir? Mutlaka bunları da yazıp ezberlemeniz lazım. C'est pourquoi, bu yüzden demek. De ce fait, yine bu yüzden. Dans ce cas, bu durumda. En effet, gerçekten, gerçekten de. Pour cet effet, bu amaçla. À cet effet, yine bu amaçla demek. Car, zira, en fait, doğrusu demek. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. C'est pourquoi, bu yüzden. De ce fait, bu yüzden. Dans ce cas, bu durumda. En effet, gerçekten, gerçekten de. Pour cet effet, bu amaçla. À cet effet, bu amaçla. Car, zira.
En fait, doğrusu demek. Yine açıklama belirten, gösteren ifadelere devam edelim. En çok kullanılan, karşımıza en çok çıkanları sizin için toparladım. Ainsi, böylelikle demek. Autrement dit, başka bir deyişle. C'est-à-dire, çok kullanılır, yani demek. Pour cette raison, bundan ötürü. Parce que, çünkü. En d'autres termes, başka bir deyişle. Puisque, madem ki. À savoir que, şöyle ki demek. Bunları da tekrar bir okuyalım. Ainsi, böylelikle, autrement dit, başka bir deyişle, c'est-à-dire, yani, pour cette raison, bundan ötürü, parce que, çünkü, en d'autres termes, başka bir deyişle, puisque, madem ki, à savoir que, şöyle ki demek. Les organisateurs textuels, metin düzenleyicilerde beşinci sıra, beşinci madde. L'opposition, zıtlık, karşıtlık. Les expressions qui indiquent l'opposition dans un texte. Metin içinde zıtlık belirten, gösteren ifadeler. Zıtlık belirten, zıtlık gösteren ifadeler. Yine çok önemli. Zira Y D S'de soruları daha iyi anlayabilmemizi sağlıyor. Bunları mutlaka öğrenmemiz lazım. Metin içinde verilen bilgi, mesaj ve sonrasında gelen zıt ifade, karşıt fikir bölümünü bağlayan, metinde bütünlüğü oluşturan ve metni daha iyi anlayabilmemizi sağlayan kelime ya da kelime gruplarıdır. Özellikle Y D S'de en yakın anlam ve çeviri sorularında önemlidirler. Özellikle Y D S'de en yakın anlam ve çeviri sorularında önemlidirler. Les expressions qui indiquent l'opposition. Bakın buradaki qui bir pronom relatif. Şuraya bir yıldız atalım. Les pronoms relatifs. Sizlerden defalarca defalarca istenen bir konuydu. Bir videoda çok detaylı bir şekilde çalıştık. Ki en çok kullanılanlardan bir tanesi. Y D S'de mutlaka kullanılır. Türkçe'ye en, an karşılığını verir. Yer belirten, yer gösteren ifadeler gibi düşünelim. Bunları da mutlaka yazın ve ezberleyin. Par contre, buna karşı diğer taraftan demek. Par ailleurs, öte yandan. Pourtant, halbuki. Cependant, bununla birlikte. Néanmoins, oysa ki bununla birlikte. Certes, şüphesiz, elbette. Au contraire, tersine. Toutefois, bununla birlikte demek.
Bir bilgi, mesaj var, explication var. Sonrasında zıt bir bilgi geliyor. Arada bağlantıları sağlıyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. Par contre, buna karşı diğer taraftan. Par ailleurs, öte yandan. Pourtant, halbuki. Cependant, bununla birlikte. Néanmoins, oysa ki bununla birlikte. Certes, şüphesiz, elbette. Au contraire, tersine. Toutefois, bununla birlikte demek. Les expressions qui indiquent l'opposition, zıtlık belirten, gösteren ifadeleri öğrenmeye, ezberlemeye devam edelim. Bien que, rağmen, à l'encontre de, aksine, quoique, e karşın, à l'inverse, tersine, au lieu de, yerine, tandis que, oysaki, bien loin de, şöyle dursun, en dépit de, rağmen karşı demek. Şöyle bir şey daha ekleyeyim. Mesela tandis que'ye baktınız. Ben burada oysaki diye yazdım ama hocam sözlükte sırasında diye geçiyor. Burada verdiğim karşılıkları Y D S'de kullanılan karşınıza çıkan karşılıkları ve metin düzenleyiciler başlığında uygun olan karşılıkları. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Bien que, rağmen, à l'encontre de, aksine, quoique, e karşın, à l'inverse de, tersine, au lieu de, yerine, tandis que, oysa ki, bien loin de, şöyle dursun, en dépit de, rağmen karşı demek. Les organisateurs textuels'de altıncı sırada la conclusion var, yani sonuç. Les expressions qui indiquent la conclusion dans un texte. Metin içinde, bir metin içinde sonuç belirten, gösteren ifadeler. Metin içinde verilen bilgi, mesaj, zıt ifade, karşıt fikir bölümleri sonrasında akışı sonuca bağlayan bölümde kullanılan, metinde bütünlüğü oluşturan ve metni daha iyi anlayabilmemizi sağlayan kelime ya da kelime gruplarıdır. Sonuç belirten, sonuç gösteren ifadeler. Bunları da çok iyi ezberlememiz gerekiyor. Les expressions qui indiquent la conclusion. Sonuç belirten, sonuç gösteren ifadeler. En somme, sonuç olarak demek. Finalement, en sonunda, bref, kısacası, donc, öyleyse, ainsi, böylelikle, en résumé, kısacası, sözün kısası, en conclusion, sonuçta, au total, toplamında demek. Hadi bunları okuyalım. En somme, sonuç olarak, finalement, en sonunda, bref, kısacası, donc, öyleyse, ainsi, böylelikle, en résumé, kısacası, sözün kısası, en conclusion, sonuçta, au total, toplamında demek.
Les expressions qui indiquent la conclusion, sonuç belirten, sonuç gösteren ifadelere devam edelim. Yine en çok kullanılanları, en çok karşımıza çıkanları yazdım. En conséquence, sonuç olarak, pour tout dire, toplamak gerekirse. Şuraya bir boşluk bıraktım. Hocam bunları ezberlemesek zaten kendisine baktığımız zaman, kelime grubuna baktığımız zaman anlayamaz mıyız diye. Pour için demek. Tout, tüm, bütün, hepsi, dire söylemek. Hepsini söylemek için gibi birebir bir karşılık veriyor ve gördüğünüz gibi doğru karşılığı vermiyor. Yani bizi yanıltabilir. Dolayısıyla ezberlemek, o şekilde öğrenmek, aklımızda tutmak çok daha önemli, faydalı. Enfin, sonunda kısacası, en fin de compte, sonunda nihayet, en un mot, sözün kısası, en définitive, kısacası, résultat, sonuç demek. Bakın en un mot'ya baksak bir kelime, bir kelimede gibi bir karşılık veriyor. Sözün kısası, Türkçe karşılığını bulmamız zor. Hadi bunları da tekrar bir okuyalım. En conséquence, sonuç olarak, pour tout dire, toplamak gerekirse, enfin, sonunda kısacası, en fin de compte, sonunda nihayet, en un mot, sözün kısası, en définitive, kısacası, résultat, sonuç demek. Hepsini, yani buraya kadar öğrendiğimiz bütün metin düzenleyicileri yazıp öğrenmeniz, ezberlemeniz gerekiyor. Hem sınavlar için hem de metin oluştururken, konuşurken kullanabilmemiz için. Biliyorum hocam bunları cümle içinde kullansaydık çok daha iyi olurdu gibi yorumlar gelecek. Ancak çok fazla metin düzenleyici gördük. Yani zarflar geçti, bağlaçlar geçti. Hepsini cümle içinde kullansak çok çok uzun bir video olur. O yüzden bu şekilde bir çalışma olsun. Daha önce yaptığımız Y D S çalışmaları gibi yazıp ezberlemeye yönelik bir çalışma. Yine sorularınız olursa yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Hepsini mutlaka cevaplarım. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Les organisateurs textuels, yani Fransızca metin düzenleyicileri, zarfları, bağlaçları maddeler halinde detaylandırarak öğrendik. En çok kullanılanları sıraladık. Y D S açısından çok önemli bir çalışma. Okuma, anlama ve çeviri açısından çok önemli bir çalışma.
Giriş kısmında da söylemiştim, benzeri olmayan bir video. Umarım çok kişiye ulaşır ve çok kişiye faydalı olur. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğeni alırsa, ne kadar çok yorum yapılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve o kadar çok kişiye ulaşıyor. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Buna rağmen videoları izleyenlerin çok büyük bir kısmı abone değil maalesef. Ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.